Avrupa versus Afrika yapıyoruz bugün arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Ve bu savaşta müttefikler hiçbir şekilde yok olacak.
Belki de.
Bu gösterdiğim yer Avrupa.
Koca ne?
Bir de şu İskandinavya bölgesi. Şurası da büyük Afrika.
Sadece sizin ayak izlerinizi
Şimdi bunları mesela yapacağız.
Bana inanın.
İlk önce savaş Avrupa'dan İspanya tarafından geldi ve İspanya gemileri gönderip saldırtıp toprak almaya başladı. Ve bu kadar toprak aldı.
İşimizi bitirdik. Koca ayağı rastlamadan eve dönebileceğiz.
Fas'ta bir şey yapamadı ve Fas ve diğerleri birleşme kararı aldı.
Hadi çocuklar gidelim. Mı? Kesinlikle.
Ve bütün Avrupa, bütün Afrika desteğini aldı ve saldıracaktı İspanya'ya. İspanya'da çok sinirlendi ve çok sinirlenerek İspanya'yı öldürdüler. Ve Avrupa çok ve Portekiz üzerinden Avrupa saldıracaktı.
Başkan. Koca ayak diye bir şey
Ve Portekiz ada dışında kurtardı İspanya'yı. Ve İspanya'dan, yani Afrika'dan intikamını alacaktı. Ama arkadaşlar Gana birleşmek istemedi. Neden derseniz, çünkü o bir bebek. Evet. O bir Gana ve bebek. Yani Gambia. Ve İspanya'yı Portekiz bağımsız edecekti. Ve şimdi İspanya'yı
Ahşap gövde ve hazine sandığı.
yayı
Harika bir fikir Tweety.
buralarda bağımsız bir hale döndü. İspanya mutluluktan osurdu. Ama Portekiz ise bununla kalmayacak. Ama İspanya da onun bölgesini işgal etti.
Geldi işte.
Etti. Ve sonradan Portekiz gelip buraları işgal ediyordu. Ve buraları işgal etti ve çok toprak kazandılar. Avrupa. Çok toprak kazandı ve yana doğru gidecekler.
Gideceklerdi ve böyle de almaya devam edecek. Ama İtalya İtalya pes etti ve savaştan ve İtalya savaştan çekildi.
Hey, bu gerçekten ilham verici bir fikir.
Ve Avrupalılar yıpranıyordu. Özellikle
Ve hoş gibi kumdan kale içi
Afrikalılar. Neden Afrika derseniz? Çünkü şu anda ekonomisi rahat az bir şey oldu ve barış yaptılar. Ve barış anlaşması. Bir. Tüm borçlarınızı Avrupa'ya vereceksiniz ve güzel şehirlerinizi de bize vereceksiniz. Ve savaş.